Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Evet, hepinize merhaba diyorum ve orada bembeyaz bir yılbaşı ağacı gördüm. Aşırı tatlı duruyor.
Şimdi görürüz.
Ondan sonra aşağı indiğimizde size göstereceğim arkadaşlar. Bir tık utandım.
Okula dönüş kırtasiye alışveriş videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet. Hoş geldiniz. Evet.
Biz BKM'ye geldik.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir konsept değil mi? Şuraya bakar mısın?
Aynen. Hadi iniyoruz.
Hadi bakalım Zeynep'in gördüğü ağaç neredeymiş?
Şurada.
Aa, yılbaşı konsepti de varmış burada.
Aşırı tatlı. Gel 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 gel.
Aa, Zeynep çok şekerler.
Çok tatlı. Ağaca bak.
Zeynep pembe de var.
Hayır, bu daha güzel.
<laughs> Evet, beyazı çok hoşmuş. Aa, ne kadar tatlı.
Yeşilinden daha güzel bu arada.
Yeşili de güzel de bak şunu pembeye bakar mısın Zeynep?
Evet, parlıyor.
He?
Aa, küçük ilkokulda bunlardan yaptırıyordu hoca bize merdiven.
Değil mi?
Evet.
Merdiven miydi onun adı?
Öyleydi. Kedi merdiveniydi herhalde.
Ay seni bunlarla fotoğraf çekmem lazım Zeynep birazdan.
Anne. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok güzeller ama. Şimdi Zeynep'in neye ihtiyacı var? Şöyle bir bakacağız. Aa, Zeynep hediye paketlerine bak. Ne kadar güzel değil mi?
Evet, çok aşırı tatlı.
Bunlar da yılbaşına özel galiba. Aa, Zeynep Spiderman buldu.
Ah. Günlük hiç tutmam ama bunun için günlük tutmam.
Tutar mısın?
<laughs> Hayır.
Alalım mı sana? He?
Günlük tutmam ben.
Ya her şeyi yazmış oluyorsun değil mi bir yere? Hiç hoş değil.
Buraya yazıyorum.
Bütün özelin bir defterde olmuş oluyor. Hiç hoş olmuyor aslında. Bir yandan içine dökmüş oluyorsun aslında ama.
Ben hiç öyle saçma ben sevmiyorum arkadaşlar. Günlük bana saçma geliyor. Kişisel görüş bu arada. Tutanlarınız olabilir içinizde. Ben sevmiyorum.
Zeynep'ciğim neye ihtiyacın vardı senin?
Her şeyi.
<coughs> Ay öksürük geldi bana.
Topla buraya.
<laughs> Her şey diyeceğim bana bir şey oldu çünkü her şeye zam geldi ya arkadaşlar.
<laughs> Bir kola 12,5 olmuş arkadaşlar.
<laughs>
Şaka gibi.
Zaten zararlı kola içmeyin.
İçin arkadaşlar bol bol.
<laughs> İçmeyin, asitli zararlı. Zeynep ne kadar güzel defterler.
Aşırı tatlı değil mi?
He, portakal, limon.
Ama kullanacağımı sanmıyorum.
Bence sen sana lazım olan şeylere bak.
Gezip gezip bakıyorum işte karşıma çıkanlardan lazım olan var mı diye. Kalem tıraşı ihtiyacım yok bir kere. Evde var.
Yok mu kalem tıraşa ihtiyacın?
Var, evde var. Bana bundan al. <laughs>
Zeynep şimdi senin kırtasiye eksiğin bu muydu?
Evet.
He?
Hayatım bu arada tüyleri dökülüyor.
Gerçekten çok tatlıymış ama.
<laughs> Oo, tamam buldum.
Evet.
Evde bunun siyah beyazından var. <laughs> Bunları satsam paraya arkadaşlar. Paraya para demiyoruz. Sadece iki tane kalemle.
Zeynep kendine gel.
<laughs>
Bunlar bizim değil Zeynep, tamam mı? <laughs>
Şu artık bizim diyormuşum. <laughs>
Hayır değil.
Ay. Şimdi evde bir tane beyaz rotring buldum ben, uçlu kalem ama uç girmiyor içine. 0.5 uç girmiyor. Zorla giriyor böyle.
Gerçekten.
Evet.
Ne yapacağız o zaman şimdi?
<coughs> Bunların ucu da aynı büyük ihtimalle ama bunlara uç giriyor yani. Yoksa sadece...
Acaba uçta mı sorun var Zeynep?
Ay, tam onu düşündüm.
Uç mu alacaksın?
Evet. Rotring. Buldum.
Heh.
0,5 uç mu?
Aynen.
Tamam o zaman 2 tane al.
5'e kadar var burada ya.
Nasıl yani? Zaten 5 alacaksın.
7 de var. 7 kalem de var. 7 yok.
7 kalem de mi var?
Ama diğerlerinden oluyor 7'ye ya. O zaman başka 7 kalem.
Şu arkalarda yok mu Zeynep?
Aa.
Aa gerçekten 07 yok mu?
0.35 var. 1 var. 0.5 var.
Tamam sen de başka marka al canım.
Doğru. Şundan alayım mı? Kaç? 7. Mavi olsun. Mavi güzeldir. 7. Ya da yeşil alayım. Yeşil. Yeşil rengini de severim arkadaşlar. Bir 0.5 bir de 0.7 uç aldım şu anda.
Tamam.
Bakalım bakalım. Ay ben bunlarla oynamayı çok seviyordum. Açılıyor mu? Bir dakika. Bir dakika bunu kesin.
Zeynep o ne?
Hamur silgi aşırı güzel bir şey. Bak.
Zeynep bırak onu.
Çok iyi.
Ya ziyan edeceksin, bırak onu yazık.
Ama çok güzel. Aşırı zevkli onunla oynaması. Benim silgim sürekli kayboluyor.
Zeynep sen bebek misin Zeynep?
Sensin bebek, onu tasarım okuyanlar alıyor şu an. Ama ben tasarım okumuyorum, evet.
Gerçek mi?
Şimdi benim silgiye ihtiyacım var. O yüzden düzgün silmesi için Faber-Castell'in silgisini arıyorum ama Faber-Castell'in silgisini bulamıyorum.
Evet, Faber-Castell'in silgileri gerçekten çok güzel oluyor.
Aa, buldum.
Zeynep burada siyahı güzel oluyordu sanki.
Bunu alalım. <laughs>
Aa, Spider-Man'li mi? Gerçekten.
Evet.
Arka tarafı orası da mı silgi? Tamam. Zeynep silgisini buldu. Daha ne olsun?
Şunu alayım götüreyim hemen.
<laughs> Hayır tabii ki de Zeynep.
<laughs>
Siyahları yok mu onların? Bak orada siyahları da var istiyorsan. Siyah daha iyi siliyordu sanki.
Mavisi daha güzel ama bu kocaman. Bu bana bir ömür yeter.
Ha? Bak burada burada.
Siyah istemem.
Siyah daha iyi siliyordu.
Mavisi daha güzel.
E tamam o zaman Spider-Man'lisini al dene. Sen seviyorsun zaten onu. Zeynep bunu aldı mı kullanmaya kıyamaz ki.
Bu ne? Evet <laughs> saklarım ben bunu.
Tamam onu saklama. Ama 10 lira kız yazık.
<laughs> Bu bile daha ucuz bu arada.
<laughs> 7 lira.
7 lira. Aldım.
Tamam hadi bakalım. Aferin kızıma. Düşünceli kızım benim. Zeynep'ciğim kalem alacaktım bir de.
Heh. Hayır dur, buralara bakalım.
Kalem yerinden çıktık.
Buralara bakalım da bir sürü şey var zaten burada. İlla ki gezerken ihtiyacım olan şeyleri görürüm diye düşünüyorum. Bayağı iyi ya. Şu an bunları gördükçe var ya mimarlık okuyasım geliyor biliyor musun?
Değil mi?
Çok böyle. Aa şunun küçüğünden bende var. Yarısı kadar olan.
Evet.
Ya yarısı kadar değil de biraz daha şu kadar olanından falan bende var. Sulu boya defteri bayağı iyi.
Şu anda ona ihtiyacın yok.
Şimdi korktum be.
Değerli misafirlerimiz, BKM Kitap Kafe'ye hoş geldiniz.
Şimdi yani arkadaşlar geziyoruz böyle ama ihtiyacım olan bir şey bulamadım ki şu ana kadar. Bunlar var.
Zımba falan var mıydı evde?
Var, zımba var.
Hani bozulmamıştı değil mi? Aa Zeynep evet ataşlar çok güzel.
Alalım.
Hangisinden alsan?
Cammış kız bu. Ben bunu kırarım bir dakika.
Şunlar güzel Zeynep. Bak yeşil aldın ya.
Aa, ver bakayım bundan istiyorum.
Hangisi o? Ne o?
Al mor turuncusundan istiyorum. Ataç.
Ama o şey kutusuna geri koyamazsın ki onu. Bak bu kutulara koyabilirsin.
Ya tek kutuya gerek yok zaten, masamda organizer var ya.
He.
Gerek yok.
Ona mı koyacaksın?
Aynen.
Turuncu mu istiyorsun?
Hı hı.
İyi ki.
Niye?
Sevdin. Aa, senin şey bu tarz küçük notlara da ihtiyacın vardı.
Aa, bunlar olur. Şunu alayım.
Evet, bunlara ihtiyacım vardı.
Keşke bir sepet falan alsaydık elimize.
Bana ver, sen sepet al gel istersen.
Sepet nerede bilmiyorum ki.
Şu girişte hemen. Zeynep buradayım. Zeynep yetiş. Elimden düşecekler.
Çok büyük değil mi?
Ay ne büyük sepetin var senin öyle.
Ön kaldırıyor hatta bak.
<laughs> Arkadaşlar çok bir ihtiyacımız yok ama yine de geldik. Hem gezelim hem de ihtiyaçlarımızı alalım dedik.
Çok eğlenceli arabalarla böyle. Aşırı hoşuma gidiyor bunlarla oynamak.
Evet, başka ihtiyacın? Pergel falan kullanmıyorsunuz değil mi siz okulda? Zeynep büyüteç o.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Bunlar ne Zeynep?
Yok. İlkokul için. Sayaç şeyi.
He.
Matara. Filmlerde olur ya. Dereden su doldururlar. Aynı ona benzemiyor mu bu arada?
Benziyor.
Ama ben kullanmıyorum, gerek yok.
Zeynep makasa ihtiyacımız var.
Aslında
Zeynep makas. Makas istiyorum bir tane büyük. Gerçekten makas istiyorum. Şöyle güzel kesen, şöyle karizmatik bir <laughs> makas istiyorum.
onu bırakın.
Niye?
Karizma olmazsa olmuyor ama.
Ha, tam bu olsun, bu iyi işte ama iyi, aman aman 24 liraymış. <laughs> Daha ucuzu yok mu?
90 lira kız bu da.
O ne Zeynep? 90 lira mı? Makas da mı alamayacağız artık?
<laughs> 33 lira.
30 lira mı? Ah, Zeynep 16 lira.
Bunu almak zorundayız bence. Bunu alabiliriz.
Bir tane makas almamız gerekiyor evet, ama bir de iyi kesen bir makas olmalı değil mi?
33 lira değil. Bunlar kötü kesiyor. Şimdi bunlar ne?
Bak şöyle ince uçlu bir şey olması lazım. Her şeyi kesebileceğimiz.
Tamam, bunu al bir tane.
Ya, yazık paraya ama elim titreye titreye attım oraya arkadaşlar.
Dur dur dur. Benim bir tane matara ihtiyacım var. Normal 5 saniye.
Gerçek mi?
Evet, 5 saniye.
Ama vardı bir sürü evde.
Ya hayır. Diyeceksin 5 saniye önce hani lazım değildi dedin diyeceksiniz.
Heh.
Sonradan okuldaki suyun 1,5 lira olduğu <laughs> geldi aklıma.
Evet. Ya Zeynep. Ama Zeynep'ciğim bence evde yeterince mataralar vardı. Suluklar vardı.
Aa, dur. Olabilir. Onlara da bakarım.
Bence pahalıdır şimdi buradakiler. Bak aldın mı şöyle bir şey alman lazım.
Ha, güzel değil o.
Büyük büyükçene yani.
Güzel.
Aldın mı büyük bir şey alacaksın.
Bu ne? Niye açılmıyor?
Bastır alt kısmına. Heh.
O yüz. Küçücük tuşu açmak için ne kadar güç sarf ettim.
Alacak mısın gerçekten Zeynep?
O kötü ya. Sevmedim onu.
Heh.
Bunu istiyorum.
Buldu Zeynep. Suluğunu buldu. <laughs> Zeynep, harika bir suluğun var.
Aşırı tatlı değil mi bu arada? Bayağı iyi. Ben bu arada küçük olsam net bunu alırım.
Gerçekten çok sevimliler. Aa Zeynep, hayvan figürlü var burada bir sürü hem de. Dur dur şunu çevireyim şöyle. Zeynep şunlara bakar mısın ne kadar tatlılar. Gerçekten çok sevimliler.
Anne hadi git.
Aa bıyık Zeynep, içerken bıyıkların olacak. İstemez misin öyle bir şey? Zeynep bak sana çanta buldum.
Hayır ya.
<laughs> Zeynep çok tatlılar.
Ya bakayım.
Heh, Spiderman kumbara. Altı var, açık mı? Değil.
Benlik değil. <laughs> Ben arkadaşlar bir ara hiç paramı tutumlu olmayı öğreneyim diye böyle kumbara almıştım. Sonra içine tel toka sokarak paraları <laughs> çıkartıyordum.
<laughs> Zeynep ben bunu bilmiyordum Zeynep yalnız ben bunu bilmiyordum.
Yani <laughs>
Ben de diyorum ki bu paralar neden kumbaranın içinde birikmiyor bir türlü. Zeynep habire atıp çıkarıyormuş, atıp çıkarıyormuş.
Abi niye buraya geldik? Bir dakika dur. <laughs> Geri çık.
Zeynep bizi nereye getirdin?
<gasps> Çok güzel. Araba boyuyorum.
Ne bu?
<laughs>
Aa, boyuyor musun arabayı? Ne kadar güzel.
Bilmem. Öyle herhalde. Bakalım.
Evet evet, hem boya var hem araba. Demek ki onu boyuyorsun Zeynep.
Vay be. Millet ne güzel şeyler çıkarıyor.
Zeynep bence bu tarafta senin ihtiyacın olan bir şey yok.
Yani. <gasps>
Ne oldu, ne gördün?
Lego'ya bak, aşırı iyi değil mi?
Güzel. Çok güzel.
Arkadaşlar Legoları falan çok aşırı hoşuma gidiyor. Böyle yapmak falan aşırı hoşuma gidiyor.
Sen seviyordun bir ara, ne oldu?
Bir aramı şu an dolabım, gardırobumda duruyor.
Aa, gerçek.
Geçen gün oynadım. <laughs> Geçen gün oynadım evet. Hatta bir ara jandarma arabası mı polis arabası mı ne almıştım, onu yapmıştım. Şimdi Daxil alacağım. Bunu alayım yeter herhalde bana. Yeter mi? Yeter yeter. Bu bana yeter.
Tamam.
Faber-Castell'imi mi alsam mı? Faber-Castell'inkini alayım.
Yani almışken. O da 12, o da 12.
Güzel olsun. Aynen, fiyat farkı da yok. Bir tane de bant alayım şuradan.
Aa evet.
Yeterli.
Hay Zeynep ne yaptın?
<laughs>
Küçük bantlardan al Zeynep.
Küçük bantlar nerede?
Şurada.
Ha. <laughs> Görmüyorum.
Bildiğin standart bantlar. Evet.
Aldım bir tane de.
Büyük bant lazım oluyordu sanki bazen. Bir tane de büyük al.
Bir tane de koli bandı.
Evet.
Ya gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız az sonra fıtık olacağım yani. Bunu süre süre.
Evet ya, araba çok küçük olduğu için Zeynep eğilmek zorunda kalıyor devamlı, değil mi Zeynep?
<laughs>
Liste yapıp çıkmadık evden. Her şey var orada.
Evet.
Hem gezelim hem bakalım dedik. Neye ihtiyaç varsa alırız dedik.
Yok yok, hiç girme buraya.
Yok mu?
Hiç girme.
Zeynep.
Aşırı güzel değil mi?
Güzel evet.
Anne!
O ne Zeynep?
Bilmiyorum.
Not kağıtlarını koymak için bence.
Bu aşırı güzel olduğunu değiştirmiyor.
Almak istiyor musun? Lazım mı ondan?
Değil ama kalem alabilirim.
Tamam.
Oo.
Tamam. Zeynep. Aa Zeynep ne yapıyorsun?
Bunun çok bu kadarı değil ama bunun kadar var arkadaşlar, bizde vardı. Ne bu üstündeki?
Vardı ama kullandım bayağı Zeynep.
Aynen.
Almak istiyorsan lazımsa alabilirsin.
Şimdi diyorsan o parayı veririm. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman zaruri ihtiyaçları alalım. <laughs> Vazgeçtim.
<laughs>
Boya kalemine dalmayalım. Ne de olsa okulda lazım değil, değil mi sana?
Değil. Yazın. Anne yıka yıka gidiyoruz. <laughs>
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Zeynep bunları düzgünce yerine koymalıyız. Zeynep yardım et bana.
Annem yıka yıka gidiyor.
Zeynep yakala. Zeynep düşüyor. Ay Zeynep düşüyor.
Ters koydun anne, Allah'ım yarabbim.
Heh tamam.
Ben olmasam ne yapacaksın acaba?
Ah ah Zeynep sen olmasan ben ne yaparım?
Şimdi böyle değil. Aa, bunlar daha güzel.
Hani bakayım.
Bunlardan alalım.
Onlar meyveli mi?
Evet, limon.
Limonlu, elmalı, portakallı, harika.
Limon severim. Limon.
Yok yok biz şimdi aldık ya makas.
Olsun, bu da benim olsun.
Tamam olsun senin olsun, hadi bakalım. Aa evet, yapışkanın yoktu senin.
Tutkal lazım eve.
Tutkal evet. Tutkal da aldık. Zeynep.
Makasa bak.
Makasın bir sürü ucu var değil mi? Renkli renkli.
Kaç tane?
Play-Doh diyor. Hamur kesmek için onlar.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Bence bu kadar yeterli. Benim ihtiyacım olan şeyler bu kadar arkadaşlar. Zaten defter, kalem falan onlar var. Daha bitmedi zaten. Daha dönem, bir de yarı dönem bile bitmedi. Daha zaten defterlerin bitmesinin imkanı yok. Biz çok fazla deftere yazı yazmadık. O yüzden şu anda bitti. Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu arada yeni TikTok...
Videomuzu hemen kapatıyoruz.
Dur.
Heh.
Bu arada yeni bir TikTok hesabı açtım. Takip etmeyi de unutmayın. Zeynep Yorulmaz TikTok. Çok güzel gidiyor. Sevdim ama. Yeni hesabım bu arada daha çok izlendiği için hani keşfete vesaire çıkıyor. O yüzden siz de gidip TikTok hesabımı takip edip videolarımı beğenip yorum da yapabilirsiniz. <laughs>
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Çünkü biz ekstra iki video daha çekiyoruz. Hem pazar vlog çekiyoruz hem de alışveriş videosu çekeceğiz. O yüzden burada bitiriyoruz.
Aa, kalbim.
Daha fazla uzatmıyoruz videomuzu. Buralardaki diğer videolarımızda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.
Bye.
Hoşçakalın. Koş koş kasaya kasaya çabuk. Acelemiz var. İki video daha çekeceğiz şimdi. Sonra ders çalışacaksın. Sınav haftası başlıyor.
Bana ne ya?
<laughs> Bana ne yok, bana ne yok.
Aa, denemişler.